Arkadaşlar Altın Oran Ultra Hızlı Cila performansı sergileyeceğiz. Bakın araç atıl durumda. Şu bölgeye uygulayacağız arkadaşlar. Öncelikle tozunu alalım. Bakın. Bezle çamurunu alıyoruz. Şimdi direkt uygulama yapıyoruz arkadaşlar. Altın oran seramik katkılı ultra hızlı cila. Evet arkadaşlar. Su testi yapıyoruz. Bakın su kalmaz arkadaşlar. Arkadaşlar parlaklığını görüyorsunuz. Bakın hurda araçtan Altın oran performansı. Arkadaşlar dört parça ürün yüz yirmi T L ücretsiz kapıda ödeme, nakit veya kredi kartı, yurt dışı kargo ile gönderiyoruz.